Yeni video hepinize selam, ben Furkan. Bugün zamanda yolculuk yapıyorum. Hem de on beş sene öncesine, on beş.
Oha be kardeşim.
Değerli dostlar, kıymetli arkadaşlar, birçoğunuzun bildiği üzere Mertcan'ın videolarında ya da diğer ekipteki arkadaşlarımızın videolarında ara ara böyle benim geçmişimden bahsediliyor. MİT ajanı gibi sürekli bir yerlerden çıkıyorum. Bir gün T R T'den çıkıyorum, bir gün başka bir kanaldan, bir gün Ben Affleck'ten, Hollywood'dan.
Ne alaka be kardeşim?
Dediğinizi duyuyorum, yorumlarda da okuyorum. Güzel güzel yakaladın, güzel.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Arkamda böyle bir kulaklar şey oldu benim. Büyük ya. Nasıl şaka?
İyi iyi.
İyi.
Şey yapıyoruz mu?
Ne?
Kulakları.
Operasyon mu? Şunu. Yine bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Yayınlarda falan bahsediyorum.
Nedir o?
Kirli sosyal medya geçmişimden.
Ne?
Ben aslında sosyal medya içerik üretmeye iki bin onda başladım. Daha birçoğunuz anasının babasının aklında bile yoktu.
Oğlum iki bin onda ben dokuz yaşındayım.
Ben de bu videolarda falan ara ara sık sık konu olan durumları sizlere ifşa edip zamanda bir yolculuk yapayım, geçmişime bir gideyim, bir yüzleşeyim istedim ve bunu yaparken de tabii ki yanımda ekip olmasını istedim. Yalnız başıma ne yapacağım?
Tek başına utanmanı istemezdik.
Evet yani ben tek başıma çok utanıyorum çünkü. Bazen yorumlar yazıyorsunuz, bazen bana Instagram'dan D M atıyorsunuz, bazen de yayınlarda abi hadi seni eski videolardan izleyelim diyorsunuz. Ha bu arada beni sosyal medya hesaplarından takip ederseniz siz de bu gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bizim çocukları da sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bizim çocuklar. Lafı daha fazla uzatmıyoruz. Siz like'larınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi attıysanız, kanala da abone olduysanız öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah.
Burada on beş tane videomuz var.
Ben bir intro falan görüyorum orada, bir şeyler var.
Evet var var bir şeyler var bir şeyler var. İlk olarak başlayacağımız video Ekrem kardeşimle beraber. Buradan ona da selam olsun.
Ekrem abi.
Ekrem Şabo kardeşim, çocukluk arkadaşım benim ve kardeşimle beraber biz üç kafadar bir araya geldik. Daha çok Eko'yla biz bir araya geldik de hani.
Kardeşin de yalandan gelsin.
Kardeşim de işte benim kardeşim ya, oradan nemalandı. Dedik ki bir internet dizisi çekerek bu işlere bir girelim, hani yapalım. iki bin on yılında bir internet dizisi yok çekilmiş. Senaryolu, bölümlü ve sezonlu olarak.
Bir Mahmut bir şey ne zaman çekilmiş?
O çok sonra oğlum, iki bin on beş iki bin on altı falan.
Sedo çekmiştir bence.
Yok be kanka. Yok be kanka.
Porno çekmedin mi sen?
iki bin onda mı?
Evet.
Anneni s**yordu.
Dedik ki bir mahalle komedisi çekebiliriz. Gerçekten öyle insanlar olduğumuz için değil ama mahallemizin içerisinden böyle bir komedi dönsün. İsmine de Kabak Tadı Bir Mahalle Komedisi demiştik o zaman. Senaryosunu Ekrem kardeşimle beraber üstlendim. Bu yapımın ilk teaser'ı, trailer'ıyla baş başa bırakıyorum.
Oo.
Ne oldu?
Karanlıkta yanan dört sigara. <laughs> Hayat bak, edebiyatı kesiyor musun ama? Bunu iki bin on mizahıyla o dönemki şartlarla şey yapın ama, değerlendirin.
Tamam.
Eko mu bu?
<laughs> Hayır Semih.
Ananı sikeyim.
Oo.
Kardeşim oğlum benim Semih işte.
Oğlum bu tip ne lan? Oğlum tipe bakın.
on beş yaşında Semih burada.
Emo zamanları mı bu?
Hayır, biz bu dizi için bu tipe soktuk.
Heh, tamam. O zamanların şarkısına baksana kanka, bunu dinliyorlardı.
İlk karakter açıldı, Ercüment.
Abi ben de bakayım, bana da çevirseydin.
Sen kameraya bak.
Ama niye böyle bir görüntü?
O ne oğlum?
Kanka iki bin on bir.
Eray Can.
Eray Can. Bu karakter niye böyle tanıtıldı? Bana anlatmanı istedim.
Kanka işte kalpazan dolandırıcı.
Ama niye sıçıyorsun kanka?
Ekonomi.
Ben bunu merak ediyorum ya. Tuvalette sıçıyorsun.
iki bin on mizahı anladın mı? O zamanlar zıtçı adam giflere falan gülüyoruz biz. Öyle düşün yani.
Kabul edebilirim. Converse falan var bak.
Bak bir dönemin modası geliyor şimdi bak, yakalayacak mısınız? Kemik gözlük ve boş cam. Düşün bak bir gece geçmiş üzerinden.
Ne olmuş bunlara? Hala devam ediyor.
Hala tabii canım, İlim İrfan.
Semih mi?
Evet. Bu arada videonun kurgusunu biz Movie Maker'da yapıyoruz.
Tabii canım. Benim de oğlum Minecraft videolarımda ben Movie Maker'da yapardım.
Tabii canım. Hiç diyalog yok mu?
Bunda yok, bu teaser. Karakterlerin tanıtımı ve teaser. Teaser dört buçuk dakika. Ay.
İrfan abi.
Şu an bu çocuk evli mesela ya.
Şarkı yok.
Görüntü yok.
Başlayacak şimdi. Ve buradan size bir olayı anlatacağım. Bizim yan apartmandı burası. Yıkıldı, dümdüz oldu. O dükkanda bizim bütün mahalledeki yani şu gördüğün karakterlerin hepsinin gerçek hayatta çıraklık yaptığı yandaki bizim Özcan abinin oto elektrik dükkanı. O sıralar Eko çırağıydı, anahtar ondaydı.
Heh.
O vesileyle de biz platoya çevirdik bir çeşit.
Ne oluyor lan? Soygun zamanı beyler.
Prodüksiyonu kesiyor.
Çorap çok iyi.
Bak şimdi kilit açma sahnesini kes mesela şimdi bak. Hop bir kat. Geldi. Açı değişti hemen. Aks kırdık.
Nereye girdi bu adam ya?
Koydu.
Mış.
Her şeyi koydu. Dükkanı temizledi birader.
Evde sigara mı yakıyor, pro mu yoksa?
Üstüne bir keyif sigarası. Uzun Viceroy.
Febus yapım.
Yönetmen.
Yönetmen Furkan Güngör.
Yapımcı Eko işte o Şerafettin olan. Bak sonda bir çok ince bir nüans var. Yakalarsanız ne ala.
Kaan Alkan Cowboy. Febus yapım iki bin on bir.
Kaan Alkan.
Kaan Alkan kim?
Hakkı Alkan'ın oğlu.
Hayır, o ne alaka? Lucifer Michaelson var ya.
Ananı sikeyim.
<laughs> Evet.
Oha!
Evet.
Lucifer Michaels'ın gerçek ismi Kaan Alkan zaten.
Evet, evet.
Oğlum.
Oğlum o dönem bunlara başlamadan önce Ali Biçim'in Just Pide falan filan patlamış o aralar bu yıllar. Kaan bize sürekli şey yapıyor. Öyle çok komiksiniz kanka, öyle siz böyle bir kapatacak abi olayı siz böyle, tamam mı? Siz her gül, güldürürsünüz, acayip bir şey var. O zaman kendine süperstar Kaan Alkan falan diyordu.
Ay amına.
Tabii canım. Şimdi bu ilk videoyla alakalı bir yorumunuz var mı?
Ben çok sıkıldım.
Güzel.
Açık açık söylüyorum.
Kanka uzun.
Aşırı sıkıldım. Teaser dediğim bir dakika olur. Ama o zamanlarda ben yapsaydım herhalde yine böyle bir şey çıkardı yani, anladın mı?
Değil mi? Mertcan'a ben bunu ilk izlettiğim zaman Mertcan şey demişti, amına koyayım ben bütçe sıfırı zar zor çektim, siz o zaman bunu nasıl çektiniz? Dükkan dükkan kurgusu yapmışsınız.
Bir de telefon telefon nasıl neyle çektiniz, kamerayla mı?
Kanka bildiğin dijital fotoğraf makinesi, iki pilli.
<laughs> Yine de şartlara göre mükemmel.
Komik mi orospu çocuğu?
Şimdi arkadaşlar videoda benimle alakalı hiçbir şey yok. Bir oyuncu duyurusu.
Ne oluyor lan?
Bak ne, işi ne kadar o zamanlar ciddiye aldığımızı gör kanka.
Movie Maker efektleri.
Tabi tabi. Kadıköy ve Maltepe'nin tiyatro efsanesi. Ayhan Kılıçer. Ayhan abim selam olsun abim.
Bu ne oğlum? Yok.
Ayhan abi.
Rüyanızda bu adamı gördünüz mü peki siz hiç?
Usta oyuncu otuz dört buçukta. otuz dört buçuk bizim bu kabak tadından sonraki başladığımız ikinci proje.
Ha.
İkinci sezonluk dizimiz. Ayhan abi de biz ne yapıyoruz kanka biliyor musun? Dijital fotoğraf makinesinin pili bitiyor. Pil alacak paramız yok. O fotoğrafın olduğu mekan var ya, bizim arkadaşın babasının dükkanı. Orada bira mira içiyorlar, maç izliyorlar. Biz de kafalarının güzel olmasını bekliyoruz. Bize önce ayık kafayla eleştiriyorlar birazcık. Sonra diyoruz ki abi aslında sen yaparsın ya falan. Değil mi ya, ben aslında lisede tiyatro yapmıştım falan diye giriyoruz. Abi diyoruz çekemiyoruz, seni de oynatacağız. Pilimiz bitti falan filan. Kafa güzel ya, bir yirmi lira ondan on lira ondan pil alıyoruz. Tripod falan alıyoruz, öyle çekiyoruz. O Ayhan abi bizim keşfimiz, bizim ajansımıza mensup Ayhan abi. O adam şimdi neler yapıyor bak.
Davulculardan bir tanesi mi?
Yok yok, İzle izle. Keşke öyle olsa. Keşke davulcu zurnacı olsa.
Bu ne saçmalık bir madde.
Bak.
Nasıl?
Ayhan abi.
Bak.
Abi yakışmadı abi.
Lan onun orada ne işi var? Nereden bulmuş ya? Önemli olan soru bu.
Kanka onu inan bana bilmiyorum.
Bunu adam bu Ayhan'ı nasıl bulmuş da nasıl şey yapmış, nasıl oraya getirmeyi ikna etmiş.
Küçük yalıda oturuyordum.
Asıl önemli olan nokta ne biliyor musunuz? Biz daha o zamanlar on beş sene önce, ben şu an otuz bir yaşındayım, o zamanlarda on yedi on sekiz belki. Yetenek avcılığını yakalıyor musun? Vizyonu görüyor musun bizdeki?
Scout gibi.
Ama şöyle mi düşün ya? Orkun D K'lık bir adam mı bulmuş?
Nasıl yani? Ayhan abime de buradan selamlar olsun, semtimizin çok
Ayhan abi! Ayhan abi öpüyorum seni. Göbeğini yiyeyim.
Neyse sıradaki videomuzda bir bakayım. Ne ayazını
Öldürürüm oğlum.
Sakin ol.
Ben bu adamı istemiyorum kanka videoda.
Ben de seni istemiyorum lan.
Sakin ol.
Gel buraya abi. Oğlum öldürürüm seni.
Bir sonraki videoda gel.
Ekip dağılıyor mu?
Sen bir sonraki videoda gel.
Komik mi lan? Aa!
Tamam beyler yapmayın.
Aa!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben geldim.
Ram, Rambo Tufanı bizlerle.
Kavga falan etmedik. Hamza aç olduğu için gitti orada yemek yemeye.
Aç köpek videoyu bölmek için şöyle oraya, oraya niye çekiyorsun?
Ne alaka?
Darma duman mutfak neyi çekiyorsun?
Lan ne yaptı oğlum?
Abi kamera açıları ne anlarsınız?
Amcık altı aydır kamera tutuyor, bizi açı beğenmiyor ya.
Yarrak gördük senin açılarını benim videoda amına koyayım.
Ee.
Hamza ile taşak geçtiğin açının aynısını benim futbol videomda yapmışsın lan göt.
Ya benim paranormal videoma ne demeli? Gizemli uygulama videoma. Bak bir de anlamazlıktan geliyor ya. Devam edelim. Böyle bir reklam çekimi denemesi var. Oyuncular içerisinde yokum. Kamera arkasındayım burada.
Oğlum şu eve bakar mısın ya?
Bizim önceki ev işte. Şu anda oturduğumuz binanın bahçe katı bu.
Oğlum şu tüplü televizyon büyük bir televizyondu, anladın mı?
O, onu biz tabii tabii biz aldığımız zaman o D V D falan hediye ediyorlardı yanında.
Oğlu bir televizyondu yani. Fenaydı o.
Tam Flash T V evi.
Değil mi?
Tam.
Teaser'daki banyo var ya benim sıçtım.
Onu da yap.
Ayağınız mı kokuyor? Bu durumdan çok mu muzdaripsiniz? Çok mu rahatsız oluyorsunuz? Artık çözümü kesin. Muza takıyoruz.
O da dayımın oğlu. Deri ceketli olan var ya, kuzenim İsmetçim.
Için telefon.
Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet.
Bir sokakta görsem yolumu değiştireceğim tipler yani.
Sen de sahip olabilirsin.
Çorabı çıkarsana.
Hemen şimdi sahip olabilir misin? Mandalos yanmaz.
Aa, benim Japon balığım. Buna var ya üç sene baktım. Koca koyu balığına dönüştü artık ama baz istasyonu gelince öldü.
Ha. Ne?
Ayak kokusuna son.
Allah.
Mandalos'u çalıştırmak o kadar kolay ki sadece burnumuza takıyoruz.
otuz bir falan yazmışlar.
Üstelik bir telefon uzakta.
otuz bir şakaları o zaman otuz bir şakasıydı bu oğlum. Bu da böyle bir reklam senaryo.
Ben bunda utandım. Hadi çok utanmamışım da bu videoda. Gözlerim falan şey oldu yani, doldu yani.
Büyük utanç kaynağı.
Da böyle Zülfiyar'a dokunduk. O dönem yine bir furya olarak eleştirel bir bakış açısı getirmek istediğiniz ve tiye almak istediğiniz bir başka konsept futbol programları.
Beyaz şov hesabı.
Tabii beyaz şov değil de beyaz futbol daha çok.
O dönem var mıydı beyaz futbol ya?
Evet. Saçmalama. Tabii ki.
Yoktu be oğlum.
Ne?
Kanka yoktu be. Kanka beyaz futbol yeni değil mi?
Bak göre ecnebilerle futbol günlüğü.
Adam her şeye bir isim koymuşlar ya. Tarzına sokayım. Kim la bu? Sen kameraman mısın sürekli?
Hala anlamadım. Hala anlamadım.
O sen miydin?
O sen değilsin.
Kanka bu sen değilsin amına koyayım, saçlara bak.
Siktir lan, inanmam kanka.
O zamanlar o modaydı oğlum, enseleri uzatıyorduk.
Aaaa, bu kim?
Ananı sikeyim. Bak konuşma hatalarında bile kat yok kanka.
Işığa bak oğlum, neyi çekiyorsun sen?
Bizi aydınlatan şey ne biliyor musun? O akücü dükkanından aldığımız akü ve araba farı. Oğlum aküyü, araba farları var ya, çıkma far. Çıkma farı kutup başlarından tutturuyorduk.
Evet.
Kendimize çekim ışığı yapıyorduk.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Oğlum bu nasıl bir teknoloji?
Yoktan var etmişler amına koyayım.
Oğlum bu ne demek ya?
İmkanlar yoktu ama tutkumuz büyüktü, tutkumuz. Hayallerimizi satmadık ya.
Tamam aa!
Ne zaman atacağım?
Aa!
Ne vuracağımı şaşırdım ulan.
Orada İngilizce konuşuyor, Türkçe dublajı yapmışlar.
Ben saçmalıyorum, İngilizce diyorum. Porto, orto falan filan bir şeyler sallıyorum.
Has siktir, detaya bak. Soldaki denge bilekliği mi?
Denge
Var falan.
Ha.
biletliyse taşak geçerdim seninle.
O denge bilekli evet kanka. O bütün
İnandın yani.
Ama amacı neydi onun?
basketbolcular takıyordu Blake Griffin falan. Ben de basketbol oynuyordum.
Denge veriyor mu sadece onu sor.
Yok.
Uzun hikaye.
İyi de müzik atarım ha. Fena atarım. Çok teşekkür
Hareketlere bak amına koyayım ya.
Kanka nasıl rollenmiş ya? Bunlar kendi kendine eğlenen arkadaş grupları ya. Bu videoda tutacağından bile yani tutmayacağını biliyordunuz zaten.
Ay zaten tutsun diye bir şeyimiz yok. Çünkü Facebook'a atıyorduk öyle amına koyayım.
He, her...
YouTube'a da arşiv olsun diye atıyorduk. Yani çünkü o zamanlar YouTube'da porno falan var yani o dönemler. Z tünel, K tünel falan.
Kanal kaç yılında kuruldu abi?
iki bin on diyorum ya oğlum sabahtan beri.
Videolar da iki bin onda kuruldu hatırlıyorum.
Evet iki bin onda çekilmiş videolar bunların hepsi.
Sen neredeydin lan az önce? Yarım saat önce falan.
AdSense var mıydı o zaman?
AdSense, MadSense yok. YouTube kimse bilmiyor. Facebook var sadece.
YouTube para kazanma aktif değil.
Bu videoları mesela beğeniyoruz ya. Lan kendimiz aramızda güldüğümüz için arşiv kalsın yarın öbür gün çoluğumuza çocuğumuza izletiriz diye attığımız bir mecra YouTube o zamanlar.
Evet.
Ha yok, bu ikinci sezonunun tan tanıtımı.
Bir de sezonu var anasının gözü ya.
Tabii oğlum sezon sezon çektik diyorum ya. Bak o yüzden bunu çok net bir şekilde söylüyorum. Senaryolu, sezonlu, Türkiye'nin ilk internet dizisini çekmiş adam benim. İnternette yayınlanan, sadece internette yayınlanan.
İnternet. Tamam bu araştırılsın.
İkinci internet dizisi projemiz olan otuz dört buçuk ilk teaser ile sizlerle.
Bekir açısı var mı?
Bekir, lan Bekir açı ne? Bekir agucuk bugucuk diyordu bu dönemlerde. Açıdan ne anlardı Bekir?
Bak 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 ya, kırrıma bak.
iki bin onda ne yapıyordun lan yarram? altı aydır kamera tutuyor.
Birinci sınıfa gidiyordum amına koyayım.
Ee ne anlatıyorsun? Senin karşında Ben Affleck'le oynamış adam var, hala da laf yapıyor ya.
He. Bak yanda haç işareti. Ne lan o?
Pentagram.
Evet pentagram.
otuz dört buçuk.
Ya bak kesirli işlem koyuyor ha.
O grafiklerin hepsini ben yaptım ha.
Z.
Ananın adamlar gitti kaçlar ama.
Of ya, ne yapacağız?
Of ya, nasıl kaçırdık elimizden ya.
Oğlum.
Arkada Dimmu Borgir, March of Mephisto, Kamelot'la olan düetlerinden. Benim engin müzik zevkimden bir şey.
Eyvallah.
Buna ne dediniz birader?
Anlamadım. Adamlar grafiti yaptı. Onlar geldi ama.
Devamını merak ettim, yalan yok.
Heh.
He.
Devamını veriyorum hocam.
Sen ne istiyorsun? Orospu söyle bana.
Bir şey demiyorum.
Anasını söyle ya. Kameraya baktığını görmedim şu videoyu başladığından beri ikinci defa.
Kameraya bak.
Ananı
Üf.
Oğlum Semih'e bak.
Emrullah abi yine o tayfadan, bizim Ayhan abiler falan.
Aha. Aha.
Emrullah abim selam olsun izliyorsan.
Bak.
Düz kontak yapıyoruz arabaya.
Kablonun diğeri çıktı lan.
<laughs>
<laughs> Duramadı.
Kanka saçlara bak amına koy.
Oğlum. Lan başlasın artık şu dizi hadi çok yakında çok yakında başlasın ya.
Hayır. Hayır. Dabbe misiniz amına koyayım?
Önünde durup böyle hayırdır kardeş.
<laughs> Ve, ve bir de geri zekalı hırsızın arkası boş amına koyayım. Neye rolleniyorsun? Kanka o zamanlar düşünemiyorsun. iki bin on anlayışı ne yapalım? Bölüme başlıyoruz. Ah be.
Ne oldu lan?
Ah be Cengom be.
Ne oldu?
Unutmuşum.
Semih.
Ee, iki bin on yedide rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Oo başın sağ olsun.
Çocuk ha, Cenk'cim. Mekanın cennet olsun bro.
Sana bir gün olsun gülmedi hayat.
Onun olduğunu şu an bir an unuttum. Bir anda böyle görünce uzun hikaye.
Erkek oldular. Oha.
Lan oğlum silah milah hayırdır lan.
Gerçek değil on.
Bu sahneyi çekerken arabanın sahibi de bizi izliyormuş. Siz arabanın amına koydunuz falan diye çıkışmıştı, sonra kavga etmiştik adam.
Nasıl konuşsun ki kanka?
Amına koyayım ağzı bantı nasıl konuşacak?
Bak bak şurada bir sahne olarak var. Bana...
Sen niye U S B'yi alıyorsun?
Boşuna konuşma. Her hareket sana birazdan monte edeceğim çip tarafından ve bizim
Götüne soktu. O yüzden yalıyormuş kanka. <laughs> Yürüye. Semih de bu işte varmış bu arada.
Tabii tabii oynardı yani.
Başrol gibi düşün.
Ba- başrolümüz oydu ya.
Burada kaç yaşındasın lan?
on yedi on sekiz.
Vay amına koyayım.
Dostum bana taktılar. Ne taktılar? Ne taktılar oğlum?
Tabii ki de.
Aga be Cengom be, rahmetlim be.
Benimle bilir misin? Ne diyorum lan ben?
Lan manyak mısın? altı yüz lira para verdim ya. Yalan mı söyleyeceğim sana?
altı yüz lira o zamanlar asgari ücret.
altı yüz çok para.
Bir dakika. Efendim patron.
Alo. Yine Cengo amına.
Ne yaptınız, hallettiniz mi?
Çekim açılarını kes.
Ha, adam paket ettik patron.
Açı.
Daha fazla meşgul etmeyin beni. Ben iddia oynamaya gidiyorum. Hadi iyi akşamlar.
Patrona bak amına koyayım.
Bir şey anlamadım ve çok sıkıldım. Gerçekten bunu ya. Bir şey anlamadım. Yani senin Semih'e diyordular bilmiyorum. Yani ben bunu karşıma Facebook'a çıksa geçerdim. Sen ne yapardın?
Kanka ben devamını merak ediyorum ya.
Ciddi misin amına?
Allah çarpsın merak ediyorum.
Değil mi? İtalyan püskeviti falan yazıyor. Halbuki tamamen olay işte böyle masum minik şakalarla falanlarla filanla bitecek.
Mizahi, anlayan anlayana.
Aynen öyle bir muhabbet yani.
Bu arada kendimi şey gördüm. on iki yaşında çektiğim videolarda gördüm. Onları izlerken çok utanıyorum.
Evet şu an ben de çok utanıyorum.
Aynısını yaşıyorum yani sen.
Sosyal medyayla alakalı çok fazla macera ve malzeme verdiğimi düşünüyorum.
Evet.
Şimdi hiç kimsenin, bu ekipte kimsenin bilmediği bir video. Bunu Mertcan bile bilmiyor. Ben daha üniversite değil, evet lise bittikten sonra iki bin on bir iki bin on iki Bakırköy'de bir gün meydanda yürürken bana bir mikrofon uzatıldı birader. Bu da ondan kısa bir kesit.
Ee, güzel bir yetenek daha var şu anda yanımızda. Merhaba, sizi öğrenebilir miyiz?
Oğlum bu tip ne?
Furkan'cığım e, bayağı bir yeteneğin varmış. Bakalım.
Özgüvenimi sikeyim, bu nasıl özgüvenim bana koy. Keşke o zamanlar özgüvenim şimdi olsa ya.
Nihat Doğan sizlerle.
Eyvah!
Ananı sikeyim geliyor.
Sevgili Kanal dokuz izleyicileri, benim memleketimin Miraç Kandili'nde bile insanları bir farklı gülüyor. Meydanı ışıl ışıl, memleketimin insanı kokuyor.
Utan amına koyayım utan.
Okey ya.
Kanka ama
Sesi güzel ama.
Niye
Sesi güzel.
utanç verici bir şey yani.
diyorsun sen? Tabii ki de utanç verici. Mor, bunu şu anda yapamam. Hiçbir zaman yapamam şunu yani ben.
Ananı sikeyim, ben terlemeye başladım çok.
Oğlum bu adam harbi soğuk soğuk terliyor.
Kanka şu an çok cringe yaşıyorum ya.
Bu saçlar ne oğlum? Hani bunu niye şey söylemiş?
Kanka o zaman bu o
Saçlara bak. Anda yani.
Ve bir şey diyeceğim, yakışmış kanka.
zamanlar bu moda. Ve benim saçlar o zaman bundan sonra ben omuzlara kadar falan uzatmıştım. Wolverine gibi böyle sakallar falan şey gibi geziyordum ortalıkta. Ar- arka sokaklar Murat Komiser gibi geziyordum ortalıkta.
Ne bileyim benim abilerim de seninle tam yaşıtlar. Hiç böyle saç yaptıklarını görmedim. Amcam sikerdi çünkü.
O zamanlar modayı.
Amcam amına koyardı çünkü hepsini.
Ya bundan zaten beş sene öncesi saçlardan da anlarsın Tarkan kuzu kuzu. Çiçek gibi.
Evet lan, evet lan, o saç
Evet evet evet.
Anladın mı? Ha?
lan, o saç.
Baksana o zaman da sakallar.
Oğlum Kanal dokuzda bunu ciddi ciddi yayınlamışlar böyle uzun uzun.
Evet evet evet.
Peki bu şansa bağlı olan bir şey mi?
Kanka bu bu şansa bağlı olan bir şey. Bu herhangi bir...
Çocuk, çocuklar çocuklar çekmedi mi yani abi?
Yok yok bu ajans yönlendirmesi falan herhangi bir şey yok bunda.
Yolda giderken
Ya adam nereden biliyor?
Yolda giderken şarkımı söylüyorum. Başka bir şey mi dedim abi, taklit yapmayı da denerim dedim. <laughs> Tamam o zaman taklit yapıyormuşum diye konuş falan filan dedi. Hatta bu adam sonra bizim o videoları falan izlemiş. Ee, o Kabak'ta falan filan dedi ki o zamanın parası.
Ha.
Kardeşim dedi ben beş yüz liraya size dedi full ekipmanla dedi sizin bütün diziyi çekerim falan dedi. Param beni araştır falan filan. O zaman bize dedi ki sektir lan.
Ha siktir git. Bir Nihat Doğan taklidi gelmez mi şu anda?
Kanka yapma. Bak bu troll,
Yapabileceğin yap,
Yap yap yap
bak bu troll Osman'a bağlar bak.
yapabileceğin yap, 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 yap.
yap yap yap.
Benim ruhum mahşerde yan yana gelse ruhlarınız ruhlarımın önüne diz çöker, tevbe ister.
Kanka bunu, bunu...
Ağlıyor şu an bak, eli eli titriyor.
E, ağlarım harbiden cringe krizi yaşıyorum. Sinema sektöründen bulabildiğim tek ekran kaydı bu. Eğer bu videoya bu arada beş bin like gelirse bu eski videoları ekiple beraber Eko'yu da çağıracağım. Canlandıracağız.
Çok güzel olur, çok güzel olur.
Canlandıracağız.
Aşırı iyi olur.
Canlandıracağız. Şimdi arkadaşlar bu da Arka Sıradakiler diye bir dizi vardı, bilenleriniz vardır. O dizide muhteşem Oscar'lık performansı ve çekim hatalarını da söyleyeceğim size bu. Yönetmen Hamdi Alkan da Hamdi Alkan'ın arkasında böyle bekliyoruz eğlence. Koltuğu onda oturuyor.
Volkan C Cino.
Evet evet Cino.
Oo, o adamla tanıştın ha.
Çok siklemedi ama.
Ha, illa ki. Aa, lan! Bu tip ne? Bu tip ne? Bu kim oğlum?
Oğlum ben tanımadım. Sizin tepki verince böyle fark ettim.
Kulaklardan tanıdım oğlum zaten.
Bu daha da eski bu arada. Bu iki bin dokuz falan.
Çok eski.
Çünkü daha burada liseye gidiyorum ben.
Oğlum. Bir de sana çarpıyor.
Ne oluyor ya?
O motorun sesi değil. Değil.
Seslendirme. Bu arada sevgili dostum Melih Riç de bizlerle bu bölümde. Buyurun.
Ananı avradını!
O değildir lan.
Melih oğlum.
Benziyor bu arada. Melih lan bu.
Melih oğlum. Beraber rol...
Melih oğlum bu.
Ananı sikeyim Melih.
Bera... Beraber rol oynadığın adamı mı tanımıyorsun? Bildiğin Melih bizim. Melih Riç işte.
Melih bu arada büyük gözüküyor.
Melih bayağı büyük gözüküyor oğlum.
<laughs> Melih'e benziyor sadece Melih falan değil.
Ya siktir git amına koyayım ya.
Çok benziyor kanka.
Ben bu videoda durmak istemiyorum.
Kanka çok benziyor ama. Hala oradayım. Hala oradayım. Arkadayım bak, dolabın önündeyim. Şimdi bir anda ışınlanacağım kanka bak. Bak götüm götüm nerede alıyorum soluğu, iyi izle.
<laughs> Hocanın, yan, hocanın yanına ışınlandı ama.
Yok.
Hoca değil. Başka bir figüran vardı. Normalde bu rolde yokum ben. Beni normalde polis diye çağırıyorlar. Yani şurada koşturup gelecek olanlardan, tamam mı?
Ha.
Bana dediler ki saçını kestirir misin? Ben dedim ki kestirmem. Yani uzatıyorum dedim, bir daha uzatamam dedim.
Vay amma. Adam
Sonra dediler ki değiştirin polislere. Benim zaten şeyime tipine bak. Zaten bundan polis olmaz dedi. Bu öğrenci olur dedi. Genç duruyor dedi. Şu arkadaki bak kısa boylu olanı şey yaptılar.
Polis yaptılar.
Polis yaptılar. Sonra bana dediler ki sen öğrenci ol. Şu kızın yanına ışınlanan öğrenci rolünü de oynayan, çarpan falan da çocuk başka bir şey. Çocuk beceremedi diye beni aldılar buraya. Sadece bu işten tek başına yüz elli lira para almıştım o zamanın parası.
yüz elli lira yol parası ne kadardı abi? Kaç paraya gitmiş kadar?
Yol parasını kendi cebinden veriyorsun.
Ne kadardı mesela?
Mesela ben sabahın dördünde kalkıyordum. beşte A K M'ye gidiyordum. Atatürk Kültür Merkezi. Orada Kartal Baba'nın yeri var. Orada çay sigara, çay sigara tost. Midem yanıyordu artık. onda servis gelecek de beni alacak da çekim yerine öyleydi oğlum.
Sabahın dördünde gitmesen de kardeşim.
Kanka küçük yoldan beş buçukta servis gelecek diyorlar. Yetişmek için mecbur dörtte kalkıp gidiyorsun.
Ama ona kadar takılıyorsunuz.
O ama işte servis gelmiyor bir türlü.
İşte setlerin karanlık yüzünü görüyoruz arkadaşlar.
Aynen o zamanlar böyleydi arkadaşlar yani.
Ram gibi yani.
Sevgili kardeşim Mertcan Bahar'ın da oldukça gıcırladığı, Mertcan Bahar dile getirene kadar beş yüz izlenmişken Mertcan dile getirdikten sonra official olarak yirmi bin lira falan izlenmesi çıkmış. Altına da Allah razı olsun sizlerden yorumlarda yazmışsınız hemen ifşa etmişsiniz.
Geldi. Oğlum bu şort hala duruyor mu sende?
Geldi. Evet. Çöpe de attım.
Hala sallanıyor amına koyayım ya.
Bu adamın sallanma var.
Bu adam hep sallanıyor amına. Solarken
Ciddiyeti görüyor musun peki?
Bu da böyle bir anımdı.
Ne bunun olayı ne?
Bunun olayı da bunu ajans yollamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Emin değilim, yollamamış olabilir ama ajans yollamıştı diye hatırlıyorum. Bu Beylikdüzü Torium'da yapıldı bu çekim.
Oha!
Sen küçük yerden Torium'a gittin.
Evet.
Vay amına. Ne sanat aşkı adamın içinde.
Metrobüs bile yok ha.
Yani dediğim gibi şeyi hatırlamıyorum tam. Ajans mı yönlendirdi? Ben Torium'da mı denk geldim? Torium'da benim ne işim var küçük yılda?
Yani.
Muhtemelen ajans yönlendirmiştir. Ben bu işin T R T'ye çekildiğini bilmiyordum.
Beylikdüzü son durak.
O zaman düşün, metrobüs Beylikdüzü son durak bile değil. Beylikdüzü'nde bir şey yok. Metrobüs yok.
Beylikdüzü Tekirdağ'da o zaman.
Avcılar'a kadar. Avcılardan iniyorsun, minibüse binip Torium'a gidiyorsun. O kadar eski. Lale devri çocuklarız biz.
Nereyiz biz?
Ya öyle bir şeydi işte. Bu Dağlar Dağlar performansı zaten biliyorsunuz şey, bu böyle bir anımdı bu da yani. Dizi film sektörü, sosyal medya falan olarak kabul ediyorsanız. Emekçilik dolu yıllarımın geçtiği, çok zor dönemlerden geçtiğim bir...
Benim şahsi fikrimi sorarsan benim.
Evet.
Gerçekten burada bir emek var. Ama profesyonel çalışma olarak elinden geleni yaptığın için emek var diyorum. Yoksa siktir boktan videolar değil hiçbiri. Kesinlikle uğraşmışlar.
O mesela dizinin devamını merak ediyorum, izleyeceğim.
Kesinlikle siktir boktan değil ya.
Oğlum
İzletirim ben sana.
Uğraşılmış.
adamlar araba farından ışık yapmış amına koyayım lan.
Ha mesela yani.
Oğlum o hiçbir şey efekt yapamıyoruz mesela hani. Çünkü Movie Maker'da sis, öyle green perde falan kullanmayı bir tavsiye var bizim sokakta. Ondan torpilleri alıyoruz. Torpillerin barutunu döküyoruz. Onu bulamadım, onu da koyacaktım. Mesela sahne çekiyoruz ya, kameranın önüne koyuyoruz kanka.
Alta barut döküyoruz komple.
Yok yok alttan.
Onu yakıyoruz, o buharla falan böyle bir anda bir şeyler oluyor. Yangın mangın patlama efektlerini manuel yapıyoruz. Christopher Nolan gibiyiz yemin ederim bak.
<laughs>
Harbi onun gibi elle patlama efekti falan yapıyorduk yani.
Bu adamlara destek çıkılsaydı yapacaklarını biz bile tahmin edemeyebilirdik dostlar. Başlangıç var, son var ama ortada çok büyük eksik var. Gelişme nerede kanka?
Bir anda
Teaser, teaser.
<laughs> Evet.
başlangıçtan sonuca gitti amına koyayım.
İşte mevzu zaten teaser.
Ha, trailer.
Aynen.
Siz sadece teaser çekerek devam etmişsiniz bu arada.
Bak aa, onu anlatacağım şimdi.
<laughs>
O da bir hikaye. Biz bundan sonra ya biz diziyi uzun metre çekince sıçıyoruz. Sadece trailer mı üretsek, teaser mı yapsak falan dedik. Bu son senaryolu işimizdi zaten. E ondan sonra iki bin on ikide falan ben üniversiteyi kazanmıştım. Böyle zorlaya zorlaya çekim yapıyorduk. Ve bu arada bu arada bizim iki bin onda çektiğimiz İsrail'i eleştiren bir videomuz vardı. YouTube o dönem kaldırmıştı. Yemin ediyorum size. Mesaj diye bir şey.
Bunu demiştin evet, hatırlıyorum.
Belki de YouTube Türkiye daha kurulmadan önce YouTube Türkiye tarihinin ilk kaldırılan videosudur. Keşke bulabilsem.
Burada da YouTube'un İsrail'e desteklediğini anlayabilirsiniz, desteklediğini.
Evet, YouTube eğer bu videoda kısıtlama falan koyarsan. Ben de üniversite falan okuduğum için şehir dışında çekimler falan sekteye uğruyordu. Sonra biz öyle bir ayrıldık. Ben tabii sosyal medyada işte seslendirme, işte içerik editörlüğü falan belli başlı kanallarda yapıyordum sadece. Öyle koptuk. O zaman bırakmasaydık yani YouTube'un işte devam edenler bu forsladığı döneme denk gelip belki o dönem çok daha farklı bir kariyer planlaması olabilir miydi? Olabilirdi, Allah bilir. Ama böyle oldu. Böyle olduğu için de memnunum. Tecrübe oldu her şey. Geldiğiniz için, eşlik ettiğiniz için Tufim'e, Sedom'a, Hamom'a ve çektiği için de Bekir'cime çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu videonun sonuna böyle gelmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz, bildirim açıyorsunuz, yorumlarda belirtiyorsunuz, beğeniyorsunuz, like'lıyorsunuz. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip ediyorsunuz. Ekipteki diğer arkadaşlarımı, kardeşlerimi de takip ediyorsunuz. YouTube kanallarına abone oluyorsunuz. Açıklamalarda var. Onlarda böyle etmet koyuyorum. Sizleri de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki video ne zaman gelirse o zaman görüşmek üzere. Hadi hayırlı yolculuk. Eyvallah beyler. Elinize ayağınıza sağlık.
Allah'a emanet.
Bravo.
Tiyatro ve dizi alanında işler üreterek kariyerine başlayan Furkan Kerem Güngör, sosyal mecrada ilerlemek için gündemi yakından takip etmek gerektiğini düşünüyor.
Yeni video hepinize selamlar, ben Furkan. Bugün çöp eve dönmüş ekip evini temizliyorum. Hem de tek başıma. Klasmanları var işte. Kimisi belgesel çekiyor. Biz daha çok işte İngilizce olarak entertain denen işte eğlence alanındayız. O yüzden bizim devamlı güncel kalmamız gerekiyor. Yani o anda mesela haberlerde ya da internette viral olmuş bir olayı o doğrudan o videoda işlememiz gerekiyor. Hala aklım burada, hani hobimden para kazanmak istiyorum. Yapmak istediğim şey bu. Ben insanların karşısında olmalıyım, bir şeyler anlatmalıyım. Güldürebiliyorsam güldürmeliyim, ağlatabiliyorsam ağlatmalıyım.